Merhaba değerli izleyenler, ben Mehmet Tabak. Güney Ege on beşinci Gıda Tarım ve Hayvancılık Fuarı bugün itibariyle başladı ve dört gün boyunca devam edecek. Pazar günü akşam saat on dokuzu gösterene kadar fuar açık olacak. İlk gün olmasına rağmen oldukça yoğun bir insan kalabalığı var. Gelin devam edelim. Firmalarla görüşelim. Burada ateş iklimlendirme var. Ateş iklimlendirmede tabii ki yazların ve kışların olmazsa olmazı Milas gibi yerlerde biliyorsunuz doğalgaz yok. Klima, kışın da klima, yazın da klima. Bakalım klima çeşitleri neler? Tabii bu arada müşteriyle görüşme durumu söz konusu. Söylemiş olduğumuz gibi değerli izleyenler on beşinci defa düzenleniyor. on beşinci Gıda Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda firmaları gezmeye devam ediyoruz ve ateş iklimlendirme. Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sizi tanıyalım.
Ee, Ateş İklimlendirme Yöneticisiyim ben. İlhan Ateş. Ee, RotaClimate markamızla bu sene tarım fuarına katıldık tekrardan. Geçen sene de katılmıştık aynı şekilde.
İlk gün nasıl gidiyor? Vatandaşın ilgisi alakası nasıl? Daha yeni açıldı ama.
Ee, vatandaşımız gayet memnun. Geçen sene cihaz alan müşterilerimiz tekrardan geldi bu sene. Ee, talep e, yenisini almaktan yana.
Şimdi Milas gibi yerlerde yaz kış klima lazım. Yazın sıcak, kışın soğuk malum. Klimasız olmuyor. Klima deyince nasıl klimalar alınmalı? Klimanın püf noktaları neler?
Şimdi bölgemiz çok sıcak bir bölge olduğu için e, genelde yazın çok ihtiyaç oluyor. Onun için odanın kapasitesine göre, metrekaresine göre bir kapasite belirlememiz gerekiyor. Onun için e, bizdeki mevcut iç ortam split, salon tipi, klima göre, odanın durumuna göre, büyüklüğüne göre bu cihazlardan tercih edebiliyor müşterilerimiz.
Fiyatları ne durumda? Takipçilerimiz merak edecektir.
Fiyatlarımız normal liste fiyatlarından göre fuarda bir kampanya başlattık. Ee, gelen arkadaşlarımız, müşterilerimize burada kampanya fiyattan her türlü yararlanabilirler.
Fuara özel kampanya.
Evet, evet.
Sadece fuarda. Fuar bittiği gün kampanya bitiyor.
Fuar bittiği gün bitiyor. Evet, doğrudur. Sadece fuara özgü bir kampanya.
Direkt klimalara bakalım söylediniz ama benim şurada dikkatimi çekti. Bir tanesinde kurdele takmışsınız. Kurdeleli bir klima var. Nedir özelliği? Fiyatı nedir?
Şimdi bu kurdele dediğimiz klimamız bizim lansman cihazımız.
Hı hı, tamam.
Yeni model cihazımız. Ee, bu cihaz sok, salonlar için böyle güzel bir konsept amaçlı takılabilen güzel bir salon tipi klimamız.
Fiyatı nedir?
Bu tek bir model olarak üretiliyor. Şu an fuar, fuar özel bunun fiyatı kırk beş bin T L.
kırk beş bin T L ama güzel gözüküyor. Kurdeleli falan. Kurdeleyi de takmışsınız üstüne. Gayet hoş gözüküyor.
Evet, süsledik.
Diğer bir salon tipi klima. Onun fiyatı nedir?
O yetmiş bin T L değerinde olan bir salon tipi. Burada büyük daha böyle restoran, otel girişi, lobi gibi olsun. Bu tarz yerler için. Yani büyük işletmeler için. Ama bizim genelde tercih edilen modelimiz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde duvar tipi klimalar.
Duvar tipi. Onun fiyatı nedir?
Bunlar fuara özel on yedi bin T L'den başlıyor.
Fuar...
En ufak klima. Evet, normal yirmi bin lira olan klima fuar özel on yedi bin liraya geriledi. Ortalama yüzde yirmi beş, işte yüzde yirmi civarlarında bir kampanya yaptılar.
Önümüzde yaz, havalar yavaş yavaş ısınıyor. Klima zaruri ihtiyaç. Gelip buradan bu kampanyadan faydalanmaları lazım.
Evet, şimdi bu kampanya yapmamızın sebebi zaten yaz aylarında çok yoğun oluyoruz. Müşterilerimiz son dakikayı bırakıyor devamlı klima ihtiyacını. Ama bu fuarda bir kampanya yapıyoruz. Ee, burada bizim yazınki iş yükümüzü azaltmak amacımız. Müşteriye yeni cihazlar tanıtmak olsun. Bu tarz hani, e, verimli geri dönüşler oluyor bize. Yazın, yazın bize bir nebze destek olmuş oluyor.
Peki servis desteğiniz var mı? Vatandaş aldı, taktı, ondan sonra bakımıdır ve benzeri şeylerdir. Bu konuda yardımcı olabiliyor musunuz?
Tabii bayi olduğumuz gibi aynı zamanda servis hizmeti de veriyoruz. Ee, satından alınan malzemeler, klimalar, ticari olsun, bireysel olsun yirmi dört saat içinde takılma zorunluluğu var. yirmi dört saat içinde cihazları takıyoruz biz. Eğer yetiştiremeyeceğimiz bir durum olursa farklı bölgeden servis arkadaşlar bize desteğe geliyor. Bu şekilde müşteri memnuniyetini yirmi dört saatte sonlandırıyoruz.
Sürekli telefonlar aranıyoruz ya, klimanız var mı, klimanıza bakıma gelmek istiyoruz diye bu özel numaralar var. Sürekli arıyorlar, kliması var yok, insanları aranıyorlar. Bu klima servisiyle ilgili, bu arayan numaralarla ilgili sürekli aranıyor, şey yapıyor. Siz neler söylersiniz? Klimanın servisinde, bakımında en önemli olan şey ne?
Öncelikle lokal diyeyim, hani yerel firmaların, e, tercih edilmesine, e, tavsiye ederim. Dışarıdan gelen servis arkadaşlar klimanın gazı yoktu, o bu, bu şuyu arızalı, bu arızalı deyip herhangi bir parça değiştiriyorlar. Yeri geliyor içinden malzemesini çalıyorlar. Fiyatı uygun geliyor çünkü müşteriye. Temizlik için, bakım için. Müşteriyi cihazından malzeme çalıyorlar. Veyahut da yapmıyorlar. Gaz bastık deyip daha fazla afaki rakamlara para alıyorlar. Onun için dikkat etmeleri önemli arz ederim.
Son olarak neler söylersiniz Milas sakinlerine? Pazar günü akşam on dokuza kadar buralardasınız.
Tüm Milas halkımızı tarım fuarına bekleriz. Standımızı ziyarete her türlü <laughs> bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, söylemiş olduğumuz gibi yazın ve kışın Milas gibi yerlerde olmazsa olmaz klima, onlardan bir tanesi de tarım fuarında stand açmış durumda. Ateş iklimlendirme, Rota marka klimalarla sizlere hizmet veriyor ve İlhan Bey'in söylediği gibi pazar akşamı saat on dokuza kadar burada kendileri sizi bekliyor özel kampanyalı klimalarla.